Venedik, yüzyıllardır aşka, sanata ve ihtişama ev sahipliği yapan bu büyüleyici şehir, şimdi tarihe geçecek bir düğüne sahne oluyor. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos ve nişanlısı Lauren Sanchez, yılın en çok konuşulacak evliliği için Venedik'in kalbinde hazırlıklara başladı. Ancak bu düğün yalnızca zarafetle değil, milyar dolarlık detaylarla da gündemde. beş yüz milyon dolarlık süper yat, üç gün sürecek törenler, Hollywood'un yıldızları, gizli yapılan bağışlar ve elbette dünya basınının meraklı gözleri. Bu videoda yalnızca bir düğünün perde arkasına değil, paranın, gücün ve gösterişin nasıl sanatla harmanlandığına tanık olacaksınız. Hazırsanız yılın düğününe doğru birlikte yola çıkalım. Yılın düğünü öncesinde ünlü çift kesenin ağzını açtı. Bu hafta ikinci kez evlenme hazırlıkları yapan Jeff Bezos ve nişanlısı Lauren Sanchez'in Venedik'te tepkileri azaltmak için kesenin ağzını açtığı ortaya çıktı. Amazon'un kurucusu olan ve dünyanın sayılı zenginlerinden biri olan A B D'li girişimci Jeff Bezos, bu hafta nişanlısı Lauren Sanchez ile Venedik'te evlenme planları yapıyor. Aralarında Oprah Winfrey, Leonardo DiCaprio, Kim Kardashian, Bill Gates, Ivanka Trump gibi isimlerin de yer aldığı yaklaşık iki yüz davetlinin katılması beklenen düğün öncesinde yerel halkın tepkisini azaltmak için Bezos ve Sanchez'in kesenin ağzını açtığı öne sürüldü. New York Post gazetesine konuşan kaynaklar, çiftin yerel derneklere gizlice bağışta bulunduğunu söyledi. Çiftin davetliler adına bağışta bulunduğu da belirtilirken, bu sayede Venedik'in nesiller boyu ilham vermesinin de devam etmesinin beklendiği kaydedildi. Bezos ve Sanchez'in düğünün üç gün üç gece sürmesi beklenirken düğünün Bezos'un beş yüz milyon dolarlık süper yatı Koru'da, San Giorgio Adası'nda ya da Scuola Grande della Misericordia'da düğün yapabileceği konuşuluyor. Yılın düğünü, Venedik'te sessiz bir servet hikayesi. Venedik'in dar sokaklarında, gondolların sularla dans ettiği romantik bir, bir Haziran akşamında şehir adeta nefesini tuttu. Bu hafta dünyanın gözünü çevirdiği yılın düğünü için sahne Venedik'ti. Başrolde ise teknoloji dünyasının devi, Amazon'un kurucusu Jeff Bezos ve zarafetiyle göz kamaştıran nişanlısı Lauren Sanchez vardı. Ancak bu yalnızca bir düğün değil, aynı zamanda zenginlikle halkla ilişkiler arasında ince bir dengede yürütülen zarif bir stratejiydi. Düğün hazırlıkları başlarken Venedik halkı şehirlerine akın eden paparazzilerden, güvenlik çemberlerinden ve trafik kısıtlamalarından endişe duymaya başladı. Lüksün ve ihtişamın gölgesi tarihi kentin sakinliğini bozmaya aday gibiydi. Tam da bu noktada Bezos ve Sanchez alışılmışın dışında bir adım attı. Paranın ötesinde bir zarafet gerekiyordu.
New York Post'un haberine göre çift düğünlerinin yaratacağı olası huzursuzlukları azaltmak amacıyla Venedik'in yerel derneklerine gizlice bağışlarda bulundu. Bu bağışlar davetliler adına yapıldı. Aralarında Oprah Winfrey, Leonardo DiCaprio, Kim Kardashian, Bill Gates ve Ivanka Trump gibi yıldızların da bulunduğu yaklaşık iki yüz konuğun Venedik'e getirdiği hare- hareketlilik bir anda kültürel bir katkıya dönüştü. Bezos'un beş yüz milyon dolarlık süper yatı Koru, Venedik açıklarında tüm ihtişamıyla salınırken düğünün yapılacağı yer için üç ihtimal konuşuluyordu. San Giorgio Adası'nın dinginliği, Scuola Grande della Misericordia'nın tarihi dokusu ya da yatın kendisi. Üç gün, üç gece süreceği söylenen bu rüya gibi etkinlik yalnızca bir evlilik değil, aynı zamanda bir şehre saygı duruşuydu. Bir şehir, bir aşk ve bir strateji. Jeff Bezos ve Lauren Sanchez'in bu romantik kaçamağı sadece servetle değil, şehre ve halkına duyulan zarif bir anlayışla harmanlandı. Venedik yüzyıllardır ressamlara, yazarlara ve aşıklara ilham verirken, şimdi de çağın en güçlü çiftlerinden birinin hikayesine fon oldu. Ve böylece aşkın, servetin ve zekanın bir araya geldiği bu masalsı düğün, yalnızca manşetlerde değil, Venedik'in tarih sayfalarında da yerini almaya aday görünüyor. Jeff Bezos ve Lauren Sanchez'in Venedik'te gerçekleştirmeyi planladığı yılın düğününe davet edilen isimler arasında hem iş hem de eğlence dünyasının en ünlü ve etkili figürleri yer alıyor. Şu ana kadar basına yansıyan bilgilere göre davetliler listesinde şunlar bulunuyor. Davetli olduğu bilinen ünlü isimler: Oprah Winfrey, televizyon dünyasının efsanevi ismi Leonardo DiCaprio, Oscar ödüllü Hollywood yıldızı Kim Kardashian, reality show yıldızı ve girişimci Bill Gates, Microsoft'un kurucusu, Bezos'un iş dünyasındaki eski rakibi Ivanka Trump, eski A B D Başkanı Donald Trump'ın kızı ve iş kadını beklenen diğer isimler. Kesinleşmemiş ama büyük ihtimalle davetli olanlar: Elon Musk, Bezos ile rekabetine rağmen sık sık aynı etkinliklerde yer alıyor. Rihanna, Sanchez ile sosyal çevresi örtüşüyor. Beyoncé ve Jay-Z, ultra lüks davetlerde sıkça yer alan isimler. George ve Amal Clooney, İtalya'da yaşamaları ve sosyal çevreleri nedeniyle güçlü adaylar. Toplamda yaklaşık iki yüz davetli olacağı ve bu isimlerin çoğunun Hollywood, teknoloji dünyası, milyarder kulübü ve medya çevrelerinden olduğu belirtiliyor. Düğünün ihtişamı, konukları ve yapılacak yerin gizemiyle uzun süre konuşulacağı kesin lüksün ve stratejinin buluştuğu özel detaylar hepsi sizi bekliyor. Bu masalsı düğünün perde arkasını kaçırmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.